İki aydan beri yağmur yağmıyor buraya için e, dua yaptık. Zeytinlerimiz kurudu. Sütçüler Köy halkının katkılarıyla e, bu organizasyonu sağladık. Duamızı ettik. İnşallah Allah kabul etsin. Yardım eden, e, katkıda bulunanlardan Allah razı olsun diyor.
Sağ olun muhtarım.
Duaları kabul olsun.
Ee, Murat Bey, kaç kişilik bir organizasyondu? Nasıl bir hazırlıktı?
Üç bin kişilik bir organizasyon yaptık. Allah gelenden, katılandan, destek verenden, emek verenden, dua edenden, sahibimiz Allah'tan yağmuru isteyenden Rabbim hepsinden razı olsun. Biz üstümüze düşeni yaptık. Duamızı ettik. Kurban olduğum Allah inşallah dualarımızı kabul etmiştir.
Amin.
Teşekkür ederim.
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد.
Muhterem kardeşlerim, kurak bir sezon, sezon geçiriyoruz, mevsim geçiriyoruz. Aşağı yukarı iki aydır beldemize, ilçemize, çevremize, civarımıza yağmur düşmedi. Tabii bu şimdi olan bir şey değil, tarihte de olmuş. Bazı kıtlık dönemleri olmuş, kuraklık dönemleri olmuş. Kur'an'da da Rabbim bizlere haber veriyor değerli kardeşlerim. Şimdi tabii biz bazı şeylerin insan olarak bazı nimetleri tam manasıyla idrak edemiyoruz, kıymetini bilemiyoruz. Bütün kainatı, her şeyi Allah Azimüşşan bir nizama göre, bir intizama göre, bir ölçüye göre yaratmış. Bu üzerinde yaşadığımız şu dünyayı da bizim üzerinde hayatımızı, yaşantımızı devam ettirebileceğimiz şekilde yaratmış ve bir takım kurallar yaratmış. Biz bunlara tabiat kanunları diyoruz, tabiat kuralları diyoruz. Bu kuralları koyan, bu kanunları yaratan da Allah Azimüşşan'dır. Onun için değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Mübin'de Allah Azimüşşan sık sık bu tabiat olaylarından bahsediyor. Tabiatta meydana gelen olaylardan bahsediyor. Bunlar üzerinde bizleri düşünmeye davet ediyor. Ve bunları düşünün ki sizleri yaratan, yaşatan Allahu Teala'yı unutmayın. Rabbinizi unutmayın. Bu nimetleri sizlere ihsan eden, bu nimetleri sizlere bağışlayan, hayatınızı devam ettiren Allah'ı Rabbinizi hatırınızdan çıkarmayın buyuruyor değerli kardeşlerim. Bunlardan birisi de yağmurun yağması hadisesidir.
Evet, yağmur olayı hadisesi kitaplardan okuyoruz. İşte denizdeki e, sular buharlaşıyor, belirli bir yüksekliğe ulaşıyor. Oradan da bulutlar vasıtasıyla yeryüzüne yağmur olarak geri dönüyor. Biz sadece hadiseyi bu kadar basit görüyoruz. Ama böyle değil değerli kardeşlerim. Şimdi Allah Azimüşşan Yüce Kitabımız Kur'an'da buyuruyor ki Vallahu enzele mines-semâi mâen. O yağmuru, o buharlaşma hadisesini meydana getiren, o bulutları yaratan, o kanunları koyan Allahu Teala'dır. Ve onu yeryüzüne indiren Allahu Teala'dır. Onun için biz yağmuru ifade ederken ne diyoruz? Rahmet yağıyor diyoruz değil mi değerli kardeşlerim? Allah'ın rahmeti, bereketi e, üzerimize yağıyor diyoruz. Peki, evet bu yağmur yeryüzüne iniyor. Neticede ne oluyor? فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Allahu Teala diyor, o sizin ölü zannettiğiniz o kupkuru olan o toprağı, toprağa hayat veriyor. O topraktan bitkiler çıkıyor, o topraktan canlılar çıkıyor. Sizin yediğiniz, içtiğiniz, nimetlendiğiniz, o tadı farklı olan, görüntüsü farklı olan o meyveler, bitkiler, nimetler hepsi o topraktan çıkıyor, yeryüzünden çıkıyor diyor Allahu Teala. İşte inne fî zâlike leâyeten li kavmin yesma'ûn. Bunda diyor doğruyu gören, hakikati gören, aklını kullananlar için bu olayda diyor ibret vardır. Bundan ders alın. Bundan ders alın. Öyle sıradan bir hadise değil. Ve yine diğer bir hadise, bir e, ayet-i kerimede Allahu Teala وَالَّذ۪ي نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ. Yağmur diyor yeryüzüne öyle rastgele indirmiyor Allah diyor. Bir ölçüye göre indiriyor. Bir kader. Ölçü var. Öyle rastgele kendiliğinden olan bir olay değil. O rahmeti yeryüzüne Allah bir ölçüye göre indiriyor. فَاَنْشَا فَاَنْشَرْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيِّتًا. Ve o yağmur sayesinde sizin ölü gibi gördüğünüz o toprakları dirilten, onlara hayat veren biziz. Bu yağmur sayesinde bu ölen toprağı tekrar diriltiyoruz. Buradan Allahu Teala bizim gördüğümüz, gözümüzle şahit olduğumuz bazı olaylardan hareketle gözümüzle görmediğimiz ama mutlaka bir mümin olarak inanmamız gereken ahiret hayatıyla ilgili de dersler veriyor. Ayetin devamında Allahu Teala buyuruyor ki kedalike tuhracun. Sizi Yeryüzü bu şekilde öldükten sonra da tekrar diriltecek olan odur. Nasıl ölü toprağa hayat veriyorsa Allah, onu diriltiyorsa, yoktan var ediyorsa, siz diyor bu dünyaya veda ettikten sonra yeni bir hayat için, öbür alem için yaptığınız davranışlardan dolayı Allah'a hesap veresiniz diye size diyor hayat verecek olan olur. Nasıl sizi yoktan var etmiş ise öldükten sonra tekrar diriltecek olan odur. قُلْ اَرَأَيْتُمْ اِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ. O faydalandığınız, efendim içtiğiniz, çeşitli hayatınızın çeşitli alanlarında kullandığınız ve hayat kaynağınız olan o suyunuzu, kaynaklarınızı Allahu Teala kurutuverse, çekip alsa, onları tekrar kim getirecek? Kim geri getirecek? Allahu Teala diyor. Yani bu, bu nimetleri unutmayın. Evet, yakın zamanda bu topraklarda kuraklık yaşamadık. Allah göstermesin değerli kardeşlerim. Ama bu topraklarda, bu coğrafyada da kuraklıklar yaşanmış. Rahmetli dedem anlatırdı. dört beş sene kuraklık olmuş. Buğday yetişmemiş diyor. Adamın cebinde parası var, ortaya koyuyor. Bir çuval buğday almak için ne olur? Evde çocuklarım aç, bu buğdaya muhtaçlar diye kuraklığın yaşadığı dönemler olmuş değerli kardeşim. Onun için bize düşen nedir? Bu olaylardan ders alarak Allah'a hamd etmek, Rabbimize şükretmek ve bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilmek. Yine Peygamberimiz zamanında da öyle bir kuraklık olmuş. Arabistan, tabii daha kurak, daha sıcak bir coğrafya. Bir kişi Cuma vaktinde, öyle Cuma namazının kılındığı bir zamanda Peygamberimiz hutbedeyken geliyor ki ya Resulallah, ne olur bizler için dua et. Hayvanlarımız diyor susuz kaldı. Efendim ortalık <clears throat> kuruyor, bitkiler kuruyor, meyveler kuruyor, ağaçlar kuruyor. Suya muhtacız ya Resulallah. Hiç ne olur bizim için Allah'a el açıp dua et deyince Peygamberimiz de o esnada biraz sonra okuyacak olduğumuz şekilde bir yağmur duası yapıyor ve bu yağmur duası da bir hafta devam ediyor. Bir hafta sonunda bir defa tekrar geliyor sahabe, diyor ki ya Resulallah ne olur Rabbimize dua et de <clears throat> bu defa yağmur zarar verir hale geldi. Etrafımız zarar görüyor, bize zarar veriyor değil mi? Aşırısı da zarar veriyor. Dua et de yağmur kesilsin ya Rabbi, değil mi? İnsan. Olmadığı zaman gelsin diye dua ediyoruz. Çok yağdığı zaman da ya Rabbi ne olur bu yağmuru efendim dindirsin, sona erdirsin diye dua ediyor. Peygamberimiz de orada dua ederken la aleyna havaleyna.
Ya Resulallah, bu bizim üzerimizdeki yağmuru ihtiyaç olan yerlere gönder Ya Rabbi diye o şekilde dua ediyor. Ve biz de onun sünnetinin bir neticesi olarak, onun ümmeti olarak bu yağmur duası zaman zaman yapıyoruz. Dua aciziyetimizin ifadesidir, değil mi? Ya Rabbi biz aciziz, sana muhtacız, senin nimetlerine muhtacız diye Rabbimize el açıp yalvarmaktan ibarettir. Onun için biz de burada şimdi hep beraber el açıyoruz. Sizler oturarak, oturduğunuz yerden duamıza bu şekilde icabet edin. Önce tabi tevbe istiğfar ediyoruz. Biz insan olarak hatalarımız var, kusurlarımız var, günahlarımız var. Biz bir peygamber değiliz, korunmuş değiliz. Onun için önce ne yapıyoruz? İstiğfar ediyoruz. Rabbimizden bağışlanma diliyoruz. Çünkü günahlarımızı bağışlayan, affeden de Rabbimizdir. Biz ondan el açıp yalvarıyoruz. Daha sonra hep beraber inşallah yağmur duamızı yapıyoruz. Amin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. Ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huve tevvâbur rahim. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi ve bil yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme eskina gayten muğisen meri'en gadakan mücellilen sehhan amen tabakan daima. Allahümme eskina gayten muğisen meri'en gadakan mücellilen sehhan amen tabakan daima. Allahümme eskina gayten muğisen meri'en gadakan mücellilen sehhan amen tabakan daima. Allahümme eskinel gays. Allahümme eskinel gays. Allahümme eskinel gays. Ve la tec'alna minel qanitin. Allahümme inne bil biladi vel ibadi vel halqi minel le'vai ve danki ma la neşku illa ileyk. Allahümme enbit lena zer'a Ve edirre lena der'a ve eskina min berekatis sema ve emdid lena min berekatil ard. Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffara ve arsilis semâ'a aleyna midrara. Allahümme inna nestağfiruke inneke ente kunte gaffara ve arsilis semâ'a aleyna midrara. Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffara ve arsilis semâ'a aleyna midrara. Ya Rabbel alemin, Ya İlahel alemin, bizleri yoktan var eden sensin, bizleri iman üzere yaşatan, sayısız ve sınırsız nimetlerle bizleri donatan sensin Ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün övgüler, senalar sanadır. Sen Rahmansın, Rahimsin. Sen bütün kainatın, bütün mevcudatın sahibisin. Şu anda elimizi açtık, sana yöneldik. Bizleri huzurundan boş çevirme Ya Rabbi. Ya Rabbi, biz senin aciz kullarınızız. Biz aciziz, sana muhtacız. Senin affı mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız Ya Rabbi. Sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi senin şefkat ve merhametine açtık. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Allah'ım rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini senden istiyoruz. Onları bizlere nasip eyle ya Rabbi. Her türlü hata ve günahlarımızı, kusurlarımızı affı mağfiret eyle Allah'ım. Bizleri kork, bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, topraklarımız senin rahmetin, rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle Allah'ım. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfeyle bize inayetini ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri lütfunla rızıklandır. Sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah'ım bizlere bol ve bereketli yağmurlar ihsan eyle. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilerimize, beldelere rahmetinle bizlere hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, ikram eden sensin. Bir şey istemeye yüzümüz yok ama pir faniler hürmetine, beli bükülmüş yaşlılar hürmetine, günahsız sabiler hürmetine, Bize rahmetinle, şefkatinle, merhametinle kucakla, bizden yağmurunu, rahmetini esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbi, sen Kur'an-ı Mübin'de buyuruyorsun ki dua edin, duanıza icabet edin buyuruyorsun. Biz de şu anda aciz kulların olarak ellerimizi açtık, sana yöneldik. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bu vesileyle burada okunmuş olan Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Şerifleri ve yapılan her türlü izzet ve ikramatı da dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Rahmetimiz, rahmetini, merhametini üzerimizden esirgeme ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Allah kabul etsin. Yüce Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun değerli kardeşlerim.
Huzurlarınızda yapmış olduğu duadan ötürü bu içten duayla Cenab-ı Hakk'a bizlerin de yönelmemize vesile olan Kemalpaşa İlçe Müftümüz Necati Hocamıza teşekkür ediyoruz. Yine aramızda bulunan, bizimle beraber Rabbimize niyazda bulunan Kemalpaşa İlçe Belediye Başkanımız Mehmet Türkmen Bey'e huzurlarınızda katılımlarından ötürü teşekkür ediyorum. Özellikle bugünü organize eden, bugün de emeği geçen başta muhtarımız Sedat Özışık ağabeyime, sonra onun değerli kıymetli azalarına huzurlarınızda bizleri bir araya getirdiği için, bizleri buluşturduğu için ve bu organizasyonu düzenlediği için teşekkürlerimi sunuyorum. Yine Kemalpaşa AK Parti İlçe Başkanımız Metin Yaşar Bey'e de huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah yapmış olduğumuz bu duayla Rabbimiz Celle Celaluhu bizlerden rahmetini esirgemez. İnşallah Rabbimizin rahmetine de affına da mazhar oluruz. Cümleten hayırlı günler diliyorum. Huzurlarınızda bir kez daha saygıyla sizleri selamlıyorum.